Lüzumsuz işler. Hey. Lüzumsuz işler. Hey. Sevgili Lüzumsuz İşler Atölyesi sakinleri, dinleyicileri, hepiniz mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber limonata hazırlayacağız. Dedim ki ya uzun zamandır sizlerle beraber takılamıyorduk, bir şeyler yapamıyorduk. Dedim ki ne yapılabilir? Ve biliyorsunuz bahar geldi, yavaş yavaş havalar ısınıyor hani. Tam böyle yaz mevsimlerinin en vazgeçilmez lezzetlerinden birisi limonata değil midir? Hani böyle biz önceden mesela bilirsiniz. Bilmiyorum <laughs> sizin bilip bilmediğinizi açıkçası. Biz önceden işte sahile, denize falan gittiğimizde, deniz kenarına gittiğimizde hani bir limonatamız olurdu belki. Annelerimiz böyle yiyecek bir şeyler hazırlar belki. Çekirdektir, bisküvidir ya da poğaçadır vesaire. Onların yanında böyle, eee, daha diğerlerinden daha sağlıklı olan bir içecek olarak genelde limonata bulurdu bizim o tür sahil çantalarımızda. Ve hani yavaş yavaş havalar da ısınıyor. Böyle bir, eee, şey için en iyisi belki de bir, bir misafirimiz var. Kedim. Merhaba, merhaba de. Sana da merhaba. Dedim ki işte hani yaz mevsiminin en vazgeçilmez lezzetlerinden birisi de limonatadır. Beraber hadi bugünkü atölyemizde limonata yapalım beraber. Ve hani biraz da sohbet edelim açıkçası. Önce işte bir leğene vuruyoruz. Ben leğende yapmayı tercih ediyorum açıkçası. Biraz daha geniş, biraz daha rahat oluyor. Çünkü biraz da hani ben kalabalık arkadaşlar yapacağım. Bir de hani buzdolabına koyuyorum. Öyle olunca hani bayağı yapıyorum ben. Şimdi tarifte kaç, ne kadar yazıyor? üç su bardağı toz şeker yazıyor. Ama ben bu konuda biraz hislerime güvenerek göz kararı koymayı tercih ediyorum açıkçası. Sonra tarifte normalde dört tane limon yazıyor ama ben bizim burada misket limonlar biraz daha ucuz. Bayağı ucuz hatta. Ben de o yüzden misket limonu kullanmaya karar verdim. Tarifte dört limon yazıyor ama ben burada sekiz tane misket limon kullanacağım. Şekerleri koyduktan sonra biz limonları alıyoruz her birini tek tek. Siz yapar mıydınız bilmiyorum. Yine ben eskilere <laughs> gidiyorum ister istemez. Bizim işte eski zamanlarda böyle yemekten sonra böyle çay saati sırasında böyle kocaman bir meyve tabağı gelirdi. Hani ortaya böyle herkes ondan işte o meyve tabağında, meyve tabağı dediğim meyve leğeni gibi olur böyle kocaman bir şey. Tepsi de geliyor böyle. Meyve tepsisinde ne olur? Limon olmaz. <laughs> Portakal olur, elma olur, armut olur, böyle türlü türlü meyveler olur ve hani bütün aile o meyveleri orada yer ya ve hani annelerimiz de o sırada böyle portakalı, portakalın kabuğunu bir şekilde soyarlar böyle spiral şeklinde.
Limonları işte annelerimizin portakal kabuğunu soyduğu şekilde portakal kabuğu soyar gibi doğruyoruz. Dört tane limonu bu şekilde doğruyoruz, bu şekilde kesiyoruz açıkçası. Ha tabii bu kesim için mutfaklarımızda bulunan meyve bıçakları olur ya böyle tırtıklı olanlardan. Onlar daha rahat oluyor. Normal bıçaklar, bu büyük bıçaklar, bu bizim et doğradığımız, soğan doğradığımız bıçaklarla işte bu biraz daha ince bir işçilik olduğu için açıkçası biraz daha zor oluyor onlarla yapması. Bu yüzden eğer isterseniz size de meyve bıçağı kullanmanızı tavsiye edebilirim açıkçası. Limonata çok da ım, geçmişi olan bir içecek değil açıkçası. Yakın zamanda genelde insanların sıklıkla tükettiği bir içecek haline geldi. Şöyle birkaç Osmanlı belgesinde e, limonata olarak değil de işte limon şerbeti gibi şeylerin bulunduğunu görüyoruz açıkçası. Ama hani bu da çok da eskilere dayanmıyor. bin altı yüzlere, bin yedi yüzlere falan dayanıyor. Limonata o yüzden biraz daha görece yeni bir kavram, yeni bir içecek. Biraz daha genç bir içecek. Bu yüzden hani gelişimi esnasında birçok değişikliğe, çünkü bu bizim normal hayatlarımızda uygulanabilir, belli gözükebiliyor. Hani gençler, büyüme çağındaki insanlar, hayatı öğrenmeye çalışan insanlar belli değişiklikler yaparlar hayatlarında kendilerini bulabilmek için, nasıl birisi olduklarını öğrenebilmek için ve hani kendini tanımak için diyeyim en azından, belki biraz daha güzel bir kavram olabilir bu. Ya böyle bir şeyde ne yaparsın mesela? Atıyorum gitar öğrenmeye başlarsın, piyano çalmaya başlarsın, yeni bir hobi edinirsin, yürüyüşlere çıkarsın. Hani sen bir etkinliği, herhangi bir şey yapmadan, hiç yapmadan onu sevip sevmediğini anlamak biraz daha zorlaşıyor hayatta. Hiç karnabahar yememiş birisine hani nasıl hani karnabaharın tadı çok kötü diyebilir hani. Onun en azından bir denemesi lazım. Tabii ki hani günümüzde bu tür çocuklar var diyeyim en azından. Hiç karnabahar yemeden karnabahar sevmediğini söyleyen. Tabii ki hani bunun da belli açıklamaları, belli sebepleri, belli nedenleri olabilir ama hani bu konuda annelerimiz genelde ya en azından bir tadına bak der ya hani. Gerçekten en azından bir tadına bakmalı insan. Nereye geleceğim buradan? Limonata da dediğimiz gibi <laughs> görece genç bir içecek olduğu için belki bir konuda bazı gelişimlere muhtaç olabilir. Hani bazı tür böyle yeniliklere muhtaç olabilir, ihtiyaç duyuyor olabilir. Bu yüzden herhangi bir konuda, yemeklerde de böyle, kuralların dışına çıkmaktan korkmayın açıkçası. Belki bu kural dışına çıkmak olarak gördüğünüz şey sizin için ya da genel olarak bütün Limonata camiası için hani belki güzel bir yenilik olacak. Bu şey olur ya böyle, bazı müzisyenler, bazı oyuncular kuralların dışına çıkarlar ve hani yepyeni bir soluk getirirler müziğe ya da ne bileyim oyunculuğa atıyorum. Hani şu anda aklıma net bir örnek gelmedi ama hani kuralların dışına çıkmış birçok müzisyen görmüşsünüzdür, bilirsiniz hayatınızda. Normal bildiğimiz şeylere benzemiyor. Ama insanlar seviyor, ama insanlar dinliyor. Belki de işte dediğim gibi hayata yenilik katmaktan korkmamak gerekir. O ya bu aslında bizim şey açıkçası, konfor alanımızdan çıkmaya olan korkumuz belki. Hani belli bir güvenli alanımız var ve hani beynimiz yeni bir şey yapmaktan bizi koruyor. Çünkü hani bilinmezlik insanı korkutuyor genel olarak. Muhakkak. Hani bu belki bizim doğamızda var bile diyebiliriz açıkçası. Çünkü hani bilinmezlik direkt olarak hani tehlikeyle belki biraz eşdeğer. Biraz da bizim hani karanlıktan korkmamızın sebebi de bu hani. Karanlığın içinde ne barındırdığını bilmiyoruz. Bilinmezlik meselesi işte. İnsan bilmediğinden korkar diyorlar ya. Bazen bizim o bilmediğimiz coğrafyaları, bilmediğimiz şeylere bir adım atma cesaretini gösterebilmemiz gerekir. Yeni bir şeyler öğrenmek için, kendimizin daha iyi bir versiyonu olabilmek için. Bu önemli bir husus, önemli bir kavram. Tabii ki hani ya o karanlık içinde hiçbir şey barındırmıyor da olabilir ama tehlikeli bir şey barındırıyor da olabilir. Beyin bu hani tehlikeli bir şey barındırıyor olma ihtimalini göz önünde bulundurup hani vücudu kendisini o karanlıktan da koruma moduna almaya çalışıyor. Bu da işte hani biraz amigdaladan dolayı diyebiliriz belki. Ee, eski zamanlardan beri beynin o kendini korumaya göre odaklanmış, kendini korumaya çalışan kısmı. Ama bundan direkt böyle şey diyerek de geçin. Çünkü bakın arkadaşlar, eski zamanlarda insanlar avcı toplayıcı olarak yaşıyorlar böyle hani. Yeni bir hayvanla tanışıyorsun, yeni bir hayvanla görüyorsun. Ve hani o hayvan senin için belki biraz bilinmez, belki biraz gizemli. Hani o hayvanın sana verip veremeyeceği tehlikelerden sen kendini, kendi soyunu, kendi sürünü, kendi topluluğunu korumak zorundasın. Yaşamın buna bağlı. Senin türünün yaşamı buna bağlı. Bu hani işte biraz da belki şeyden dolayı evrimsel olarak da gerçekleşiyor olabilir. Bu konuda hani özellikle araştırmış olduğum bir akademik makale yok. Ama hani biraz da böyle şey, oturduk sohbet ediyoruz modunda olduğum için böyle rahatça konuşabiliyorum. Yoksa şey değil, tanıdığız ya, al, yabancı mıyız? Allah Allah, sizden de hani şey yapacaksak yandık. Bu sırada ben sekiz tane limonu doğramayı bitirdim. Sonra bak şekerlerin üstüne limonları doğramıştık ya. Biz bu şeker artı limon karışımını belli bir süre yoğuracağız. Limonlar içindeki suları salsınlar diye.
Hatta işte bu suları salkak, limon içindeki suyu ve hatta şeker bu suyun içinde biraz eriyecek bile. Bu hale gelinceye kadar birazcık, belki bayağı, bayağı değil işte hani iki üç dakikalık bir yoğurma süreci bence iş görür diye düşünüyorum açıkçası. Ben dedim ya benim normalde tarifte dört yazıyor ama ben sekiz kullanıyorum diye. İşte bu tarife kendi bakış açımı getirmiş olmam. Suyunu biraz az koyarsanız, suyunu biraz fazla koyarsanız biraz daha seyrek olur. Şekeri biraz fazla koyarsınız. Her şeyin olmasa da birçok şeyin, yemeklerde özellikle bu, birçok şeyin sizcesini bulmaya çalışın. İnsanların size gösterdiği bakın, bak limonata dört tane limondan oluşur gibi kalıpların, kalıplara uymaya çalışmayın. Bırakın o kalıplar size uysun ya. Gerçekten hayat insanlara uymaya çalışmaya değecek kadar uzun değil. Sen o kalıba uymaya çalışıyorsun, şu kalıba uymaya çalışıyorsun. Ama o kalıp birbirine uymuyor. Sen aynı anda ikisine uymaya çalışıyorsun. Sonra bir süre sonra bakıyorsun ortada kendi kalıbın kalmamış. Sen kalmamışsın başkalarına ayak uydurmaya çalıştığın için. Ve hani o başkalarının ayak uydurmaya çalıştığınız sıradaki geçen sürede bakıyorsunuz bir ömür kalmamış neredeyse. Ömür kendinizi başka kalıplara sokmaya çalışmakla heba edilmiş. Bırakın hayat size ayak uydursun. Yani siz mi hayata, hayata ayak uyduracaksınız? Gerçekten. Neyse. Bu sırada <laughs> ben öğütlerimi devam ettirirken limonlarım suyu saldı ve şekerler de baya baya eridi. Yoğun bir e, limon suyu var şu anda. Tarifte yazıyor ki, durun tarife bakıyorum. Sonra bu, bunun üstüne ne kadar? dört litre soğuk su diyor. Ben sularımı koyuyorum. Ben şeker mevzusunda göz kararı yapmış olduğum gibi su mevzusunda da biraz göz kararı yapmak istiyorum açıkçası. Bu süreçte, bu esnada bakarsınız biraz daha yoğun gelir. Tadına bakarsınız ara sıra. Yoğun olduğunu düşünürsünüz. Biraz su eklersiniz ya da çok seyrek olduğunu düşünürsünüz. Belki bir limon daha veyahut biraz daha şeker eklersiniz. Şekerin yani bakarsınız kendi damak zevkinize göre bunu oluşturabilirsiniz. Abi bu, bu işte az önce bahsettiğim konunun biraz özeti açıkçası ki az önceki konuya da bu mevzudan gelmiştik biliyorsunuz. Tabii ki limonların suyu işte hani biraz şekeri eritmeyi sağlasa da tamamen şekerin erimesini sağlamıyor ne yazık ki. O yüzden su ekledikten sonra su eklerken de aşağıda biraz erimemiş, biraz çözünmemiş, daha doğru ifadesiyle çözünmemiş şekerleri de çözersiniz. Normalde annemin tarifi, annem dedi ki işte hani bu normal bizim Bildiğimiz limon olarak kullanılırken hani bu fikir belki biraz uyabiliyor ama özellikle benim kullandığım misket limonlarında limonu acılaştırabiliyor. Annem demişti ki işte bu limon kabuklarını bu limonatadan hemen çıkarmana gerek yok. Biraz daha durursun, biraz aromasını verebilir istersen vesaire diye. Ama ben dediğim gibi özellikle misket limonları da böyle şeyin içinde beklediğinde kabukları limonatayı acılaştırıyor. Bu da benim hoşuma gitmeyen bir durum. O yüzden ben, ımm, limonları, kabuklarını, şey limonlarımı açıkçası, <laughs> doğradığım limonlarımı belli bir süre daha böyle elimde yavaş yavaş ovaladıktan, yoğurduktan sonra, e, çıkarıp atmayı tercih ediyorum açıkçası. Ha, tabii bunu atmazsınız, gübre olarak da kullanabilirsiniz. Ben annem önceden kullanıyordu böyle bu kabukları kendi çiçeklerinin topraklarına falan koyarak. Ama şu anda, e, benim annem kadar özenli baktığım çiçeklerim olmadığı için ben bu kabukları muhtemelen atık olarak çöpe atmayı düşünüyorum. Özür dilerim anne. Yavaş yavaş böyle işte. Sonra şeyi aç, attıktan sonra, kabuklardan kurtulduktan sonra veya kurtulmadan önce de biraz buzla, belki biraz naneyle. Tarifte soğuk su yazıyordu. Ben normal su kullandım. O yüzden şu anda benim limonatam biraz daha ılık. Bu yüzden ben hani buzla servis etmeyi tercih ediyorum. Tabii ki soğuk su kullanan insanlar da buzla tercih edebilir. Ya arkadaşlar ben sabahtan beri ne anlatıyorum ya? Niye hala bu konudayız biz? Demek ki söylemem gerekiyormuş. Yavaş yavaş şey yapıyorum şu anda bu sırada da. Limonları sıkıyorum. Başka nelerle servis edebilirsiniz diye düşündüm de. Fesleğenle belki güzel olabilir. Evet, fesleğen bir aklıma geldi şu an. Ama tabii limonata dediğinizde insanlar genel olarak naneyle servis edilmesi biraz daha yaygın bir olgu. Tabii istediğiniz gibi biraz da süsleyebilirsiniz. Bence buz olmazsa olmazlardan birisi. Ben şimdi yavaştan bunları servise hazır hale getiriyorum ve size de hoşça kalın diyorum. Elveda edeyim yavaştan. Belki başka bir zaman başka tariflerde tekrar görüşürüz diye ümit ediyorum. Atölyenize tekrar davet edersiniz efendim. Kendinize çok iyi bakın Lüzumsuz İşler Atölyesi sakinleri. Bugün de beraber limonata yaptık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.